Bugün sizlere Bosch marka çamaşır makinemizin meşhur probleminden bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada bir temizleme yeri var. Bu temizleme yerindeki kapak genelde sıkışıklık olabiliyor. Elle çevirdiğimiz zaman açılmama sorunu yaşıyoruz. Bu sorunu nasıl çözeceğimize bakacağız. Gördüğünüz gibi çıkmıyor hiçbir şekilde. Öncelikle buradaki hortumu bu şekilde dışarı alacağız ve içinde bulunan, tam burada bulunan suyu boşaltacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde ucunu çıkaracağız. Buradan yaklaşık bu leğeni dolduracak kadar bir su çıkıyor. Ben önceden bir boşalttım biraz. Biraz daha kaldıysa diye tekrar denemesini yapıyorum. Daha sonra kapağını kapatıp bırakıyorum. Burada da ana giriş suyumuz var. Bunu kapatacağız ve sökeceğiz. Bu da tahliyemiz. Çamaşır makinesini bu şekilde sırt üstü yatırıyoruz. Gördüğünüz gibi altta bir muhafazamız yok. Sökmemiz gereken parça burada. Burada da denge kollarımız var. Aşağıda motorumuz mevcut. Gördüğünüz gibi. Bunlar da beton ağırlıklarımız. Sarsıntıyı en aza indirgemek için. Bizim sökmemiz gereken yer burası. Onlarla hiçbir şekilde bir işimiz yok. Şimdi gördüğünüz gibi şu aradan bir tane cıvatası var. Sadece o cıvatayı söktüğümüzde bunu bu şekilde kenara alabiliyoruz. Normalde o tork alyan ya da yıldız alyan diye tabir edilen bir cıvata ama kontrol kalemiyle çok fazla zorlamadan sökülebiliyor. Bu şekilde bunu böyle yan tarafa aldığımızda müdahale etme imkanımız çoğalıyor. Gördüğünüz gibi şu altta motorunu tırnaklarla bağlı olduğunu görüyoruz. Kabloyu üstten ayırdık. Motorunu da buradan çıkaracağız. Şu şekilde çevirerek şu tırnakları da kurtardıktan sonra alacağız. Bu da tam buradan gelen hortumumuz. Tam buradan gelen hortumumuzun kelepçesinden ayıracağız. Asıl sorunun orada olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir pense yardımıyla onu sıkıştırarak oradan ayırabiliriz. Gördüğünüz gibi arkası boş. Demek ki o tam buradan gelen de bir sıkıntımız var. Bu da tahliyeye giden diğer borumuz. Bu gördüğünüz gibi bomboş. İçinden bazen bozuk paralar, tokalar vesaire şeyler çıkabiliyor. Söktükten sonra görüntümüz bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi gayet basit şekilde açıldı. Zorladığımız zaman bu genelde kırılıyor ve boş yere masraf çıkarıyor.
Bakın bunu da işte arkadaşı bulduk. Cebimizde kalan bir alyan oraya girerek kapağın açılmasını engellemiş. Hazır bu şekilde sökmüşken de temizliğini de yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi buralarda da kirlerimiz, kireçlerimiz mevcut. Buraya da aynı şekilde bir müdahalede bulunacağız. Bunu da bu şekilde buraya bastırdığımız zaman zaten geliyor. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Burada da su girişimiz var. Oraları da güzelce bir kireç sökücü yapacağım. Gördüğünüz gibi buralarda da biraz kireç mevcut. Bu şekilde iç kısmına vesaire her yerine kireç sökücü yaptım. Daha sonra makinamızda tambur temizleme özelliği var. Tambur temizleme moduna aldığımız zaman en yüksek sıcaklık olan doksan dereceye ve bir saat on dakikaya alıyor. Sıkma devri de bin iki yüzde zaten. En son kontrolü de yaptıktan sonra temizliğimiz bitmiştir.